Herkese tekrardan merhaba, ben CLAUDIER ve bugün bir Minecraft Survival Games Normal Updates, e, Lobby Games adlı haritadayız ve görebildiğiniz gibi M C Games oynuyoruz. Umarım kazanırız ve e, harika bir oyun geçer bizim açımızdan. Koş koş koş. Atla atla bebeğim, atla bebeğim, atla bebeğim. Koş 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 koş. Rotaya doğru. Yardır yardır yardır. Oradaki F P S drop'unu hiçbirimiz görmemişiz gibi davranalım. Ve hemen şuradaki Tier one'ı alalım. Ee, hafif de bir sıkıntı var galiba. Tam olayı anlamadım. Abi. Şunu şuraya bir atalım. Ee, Iron Chestplate'im yani olmasa seni almaya çalışırdım dostum. Çünkü Iron Chestplate'in varsa ben de varımdır. Neyse tam bunlar gitsin. Biz de aşağı bakalım. Ee, bu arada adamı öldürmüşüz. Herhalde aşağı falan atmışız. Tam anlamadım ne yaptığımı ama olsun. Bir şeyler yapmışız ki ölmüş adam. Garibim neler çekti acaba buralara gelene kadar. Ee, sonra buradan bir dakika nereye doğru gidiyorduk? Galiba bu tarafa doğru gidiyorduk. Tam hatırlamıyorum. Bu da e, başka bir kısım yani. Rotama ekleyebileceğim. Eklemiş olduğum hatta daha doğrusu. Da tam olarak hatırlamıyorum her şeyi rot buralarla ilgili. Çok yapmıyorum çünkü bu kısmı. Neyse. Ee, sonra e, gençler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Bunlardan da bahsedelim biraz. Atlanacak galiba buradan. Aynen atlanır herhalde. Aynen atlanıyormuş. Birazcık korktum açıkçası. Olsun. Atlanına göre sıkıntı da yok. Ee, hafif bir lag var. Chest açılırken anlaşılacağı gibi. Bir dakika. Yani hafiften var ama o kadar da büyütmeye gerek yok. Ee, çok fazla demir eşyamız oldu. Özellikle şu chestplate'leri birleştirelim. Sonra da e, şunları düzenleyelim her şeyden önce. Bunları şuraya atalım. Zaten kimsenin geleceğini de zannetmiyorum pek. E, şunu da şöyle yaptık mı? Tamamdır, envanterimiz yemeklerle dolmuş bulunmakta. Bir dakika, buraya ne? Bu ne böyle? E, oraya geçiliyor mu? Atlanır mı ki oraya? Dur, su varmış zaten.
Evet. üç kalp bir fall damage aldık. O yüzden kaçacağım biraz. Çünkü adam oralarda bir yerde diye düşünüyorum. Ee, kaç kişi kalmış? sekiz kişi kalmış oyunda da. Oyunda hızlı ilerliyor. Birazcık kaçalım. Döneceğim ben bu adam arkama. Bu arada orada da bir katliam gibi bir şey oldu. Katliam benzeri. Hadi öl. Wow, geber. Hemen bir demir kılıç yapmamız lazım. Aşağı iniyorum. Ee, çünkü demir kılıçsız. Bir dakika. Kaçın. Lan. Niye beni kovalıyorsun amına koyduğum la bu? Neyse onlar takılsınlar, biz de gidelim beyler. Ve kendimize bir demir kılıç yapalım. Çünkü oradaki adamın gelmesi her şeyi alt üst eder bizim için. Ölürüz yani direkt olarak. Birazcık dikkatliyim şu an. Aynen. Hemen crafting table. Hemen bir iron kılıç. Şu an bayağı bir heyecanlıyım yani, kusura bakmayın. Yapabileceğim bir şey yok. Heyecanlı olmak doğamızda baby. Orada da adamı güzel yapıp kaçtık ki e, yem ettik adamı daha doğrusu. Bu arada adam yanarak ölmüş arkamızda. Ben bunu fark etmedim. Ama yanması, yanarak <laughs> ölmesi de güzel olmuş. Zaten çok vurmuştuk orada. <laughs> Ben orada aa, adam eşyaları topladı galiba. Tam emin değilim ne olduğundan. Neyse şurada bir iki güçlü adam var. Hemen onları bir öldürmeye çalışalım. Ee, hemen hemen uçacağım üstlerine zaten. Dostum iki tane adam. Bir tanesi pantolon yok. Bir tanesi kaçıyor. Bir tanesi kovalıyor. Ee, güzel ikili. Savaşmak zorundasın onunla. Tamam sen savaş, ben karışmayacağım. Samimi samimi söylüyorum, karışmayacağım hiç. Sen takıl. Öldür o arkadaşı. Ben de seni öldüreyim hemen arkanı dönüp. Zaten bunlardan güçlüyüm durum olarak belli bir şekilde. Ee, ben şimdi seni öldüreceğim. Evet, kaçamazsın bile benden. Ee, bunu da şöyle dokuza alalım. Ee, yerdeki eşyaları da atalım ve hemen bir elmas kılıç yapalım. Aynen gençler. Bu oyunda bayağı bir hızlı geçtik. Kusura da bakmayın. Ee, bu kadar hızlı olmasını istemezdim açıkçası oyunun ama oldu. Lafım yok. Olsun bari. Ee, her oyun iki dakika, yani her oyun yarım saat sürecek diye bir şey yok. Bu arada solo S C'ye mi girmişim ben abi? Abi ben normal S C'ye girdim zannediyordum ya.
Tamam. Bu arada adam bizi yaktığına göre canı bizden yüksek. Ben bundan kaçacağım biraz o yüzden. O bir dakika ya. Ben babadan korktum ya. Aynen öldü. Ya beyler videodan gerçekten hiç kusura, yani gerçekten özür diliyorum. Yani ben samimi samimi söylüyorum. Normal S C'ye girdiğime neredeyse eminim. Neden böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum ya. Ya ben de neden bu kadar oyun bu kadar hızlı ilerliyor diyorum ya. Ama yarın da hiç videom yok. O yüzden, e, bir tane daha çekemem. O yüzden, o yüzden, o yüzden, o yüzden her şeyde o yüzden diyorum. Bu arada texture pack, e, şeyin texture pack'i Kevin Plays'in şey adı nedir ya? Şu, e, yirmi K özel pack'i miydi yoksa Ace Pack'in yaptığı buna özel bir tane texture pack vardı, o muydu diye düşünüyorum şu an. Büyük ihtimalle bu yirmi K özel texture pack'i, e, şeyin hmm, adı nedir? Kevin Plays'in. Yerinden emin değilim. Ee, neyse gençler, konu falan da yoktu. Oyunun hızlı geçmesi iyi oldu ama normal S G, yani M C S G'de olmadığı için özür dilerim. İşte biraz daha challenging bir video izleyelim. Ne challenge mi yapıyorsun yoksa hiçbir şeyin yok mu dostum senin? Ee, neyse bu oyunda kazandık. Umarım video hoşunuza gitmiştir gençler. Ee, sonraki videolarda Evet gençler, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Survival Games istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.